King yayınlarından King TYT sorusuyla karşınızdayım. Emine Hanım bir miktar cevizini Ali'den başlayarak 4 çocuğuna şekilde gösterilen döngüyle birer birer paylaştırıyor. X tane ceviz paylaştırıldığında 4 çocuğu da eşit sayıda ceviz alıyor. Buna göre arkadaşlar X eşittir 4K'dır deriz. Y tane ceviz paylaştırıldığında en az cevizi Deniz alıyor demiş. En az ceviz Deniz'in alması için Deniz'den önce Can'da turun bitmesi gerekir. Can 3. sırada olduğuna göre Y eşittir 3 artı 4K deriz. Z tane ceviz paylaştırıldığında en çok cevizi Ali alıyor ise turun Ali'de bitmesi gerekir. Ali 1 ya da bir sonraki turumuzda 5. sırada, bir sonraki turda 9. sırada. Yani Z eşittir 1 artı 4K deriz. İşlem kolaylığı olması için K'yı 1 alırsak X 4, Y 7, Z'yi 5 buluruz. Yani X çift sayı, Y tek sayı, Z tek sayı. Aşağıdakilerin hangisi tek sayıdır demiş. Arkadaşlar toplama işlemlerinde tekle tekin toplamı çifttir. Çift eklersek sonuç çift olur. Çarpmada kral her zaman çift sayıdır. Bir tane çift sayı varsa çarpma işleminin tamamı çifte döner. Tek üzeri çift tek yapar. Tek üzeri çift tek yapar. Tek artı tek çifttir. Tek artı tek çift çarpı çift sonuç çift yapar. Tekle tekin çarpımı tektir. Çift eklersek sonuç tek yapar. Doğru cevabımız E şıkkıdır.